O gün okulun son günüydü. Ben tung tung Sahur'la havuza giriyor, balerina cappuccino ile güneşleniyor, Bır Bır Patapim ile de parkta oyun oynuyordum. Anlayacağınız çok eğleniyordum. Ama küçük bir sorunum vardı. Onlarla zaman geçirirken saatin nasıl geçtiğini hiç anlamamıştım.
Çocuklar bu kim?
Bır Bır Patapim öğretmenim.
Kimse bilmiyor mu?
Bır bır patapim öğretmenim.
Aferin Egecancığım.
Ben söylemiştim ama.
Peki çocuklar bu kim?
Maymun ve muzlar. O zaman o şimpanzini bananini.
Şimpanzini bana neyin öğretmen aşkım?
Aferin Asya'cığım, doğru cevap.
Öğretmenim ben yine söylemiştim.
Çocuklar, Pelinsu'yu gördünüz mü?
Ben görmedim. Galiba Pelinsu daha gelmedi öğretmenim.
Arkadaşlar ben buradayım ya, ne diyorsunuz?
O zaman bugün okula gelmediği için Pelinsu sınıfta kaldı.
Pelin Su sınıfta kaldı.
Sınıfta kaldı.
Ama ben buradayım, görmüyor musunuz? Buradayım, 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 buradayım.
Buradayım.
Aa! Oh be, rüyaymış.
Kız Pelin Su ne bağırıyorsun?
Anne çok kötü bir rüya gördüm de ondan. Neyse hadi Mert abimlere söyle de okula gidelim.
Kızım onlar çoktan gitti.
Ne? Saat kaç ki?
Saat 8:45.
Anne beni neden uyandırmadınız? Geç kaldım.
Kız kaç kere uyandırdık işte uyanmadın. Gece boyu tung tung kaydırırsan işte böyle olur.
Of anne ya, çekil. Benim hemen hazırlanmam lazım.
Aşkolar bakın, annem bana karne hediyesi ne almış?
Oha, çok güzelmiş. O da bir şey mi arkadaşlar? Benim annem bana tung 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 sahur çantası almış.
Vay koçum çok güzelmiş ha.
Benim annem de bana şimpanzini banana ile anahtarlık almış. Oha! Bunun tung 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 sayılısını çok istiyorum. Pelinsu da var.
Lan Pelinsu demişken Pelinsu nerede? Evet aşkım, bugünkü sınav çok önemli. Geç kalırsa sınıfta kalır vallahi.
Doğru söylüyorsunuz. Durun ben hemen arayayım şunu.
Allah'ım lütfen yetişeyim ya Rabbim lütfen. Aa, Mert abim uyuyor. Efendim Mert abi.
Pelinsu nerede kaldın? Sınav başlamak üzere.
Mert abi uyuyakalmışım, yoldayım, hemen geliyorum.
Acele et Pelinsu. Öğretmen az sonra sınıfta olur.
Mert abi öğretmen gelirse lütfen onu oyalayın. Sınıfta kalmak istemiyorum.
Rahatta kal koçum, o iş bizde.
Teşekkür ederim. Ben 10 dakikaya oradayım.
Koş Pelinsu koş.
Kim koşsun Egecancığım?
Aşkolar, öğretmen geldi.
Şeye koşsun öğretmenim. Ben koşayım. Bakın koşuyorum öğretmenim. Ne Güzel.
Tövbe estağfurullah evladım, ne yapıyorsun? Otursana yerine, hadi sınav yapacağım.
Ne? Sınav mı? Lan bizim bu öğretmen karısını hemen oyalamamız lazım. Durun durun, ben halledeceğim. Öğretmen aşkım, tırnaklarım nasıl olmuş? Olayımsı mı?
Kızım ne tırnağı Allah aşkına, ben sınav diyorum sen tırnak diyorsun.
Kızım öğretmen böyle mi oyalanır? Daha iyi biliyorsan sen oyala aşkım. Öğretmen nasıl oyalanır izle. Öğretmen kadın, akşam sen ben ikimiz PUBG'ye girek mi?
Yavrum ne diyorsun sen, ne PUBG'si?
Ya öğretmen kadın PUBG işte. Sen telefonunu indir, akşam atarız. Pelinsu'yla Mert de gelirim.
Saçma sapan konuşmayın Allah aşkına. Aa, Pelinsu demişken Pelinsu nerede?
Ezgi ne yaptın sen? Öğretmenim Pelinsu gerçekte bir aslan. Onu beklesek olur mu?
Hayır bekleyemeyiz. Zamanında gelseydi. Sınav başladı.
Yetiştim yetiştim öğretmenim. Geç kaldığım için çok özür dilerim.
Pelinsu derhal dışarı çık.
Ama öğretmenim neden?
Sınava geç kaldın. O yüzden sınıfta kaldın.
<gasps>
Ne? Sınıfta mı kaldım?
Ne duruyorsun Pelinsu? Defol git sınıftan.
<laughs>
Arkadaşlar sınav gerçekten çok kolaydı. Bakın ben teşekkür aldım.
Oğlum vallahi çok kolaydı. Ben bile teşekkür aldım. Ben bu yıl sınıfta kalacağımı düşünüyordum.
Bakayım ben ne almışım? Ana! Takdir almışım ya. Arkadaşlar bu arada siz ne aldınız yorumlara yazın. Muhakkak okuyacağım, tamam mı? Pelinsu bu arada sen ne aldın? Takdir mi teşekkür mü?
Salak mısın Egecan? Sınıfta kaldım ya.
Aa doğru. Annesini mahvedecek Pelinsu.
Sağ ol Egecan. Çok güzel moral veriyorsun.
Egecan doğru söylüyor Pelinsu. Annem sınıfta kaldığını öğrenirse yaz tatilini burnundan getirir.
Arkadaşlar bana yardım edin.
Annem öğrenmesin lütfen bir şey yapalım.
Lan bir sakin olun. Ezgi baba ne yapacağını biliyor.
Ne yapacağız aşko?
Tabii ki de sahte karne hazırlayacağız.
Nasıl yani?
Gidip tüm notların hepsi 5 olan bir karne çıktısı alacağız. Makbuş'u da kandıracağız.
Oha! Çok iyi bir fikir.
Pelinsu sen şimdi eve git ve beni bekle.
Tamam, gidiyorum. Anneciğim, biz geldik.
Herkes karnesini getirsin bakayım.
Allah bile teyze. Bu da benim karnem.
Aferin Egecan'cığım. Karnen çok iyi. Sadece matematik biraz daha yüksek olabilirmiş o kadar.
Al anneciğim, bu da benim karnem.
Aferin benim oğluşuma. Senin de karnen çok iyi. Pelinsu senin karnen nerede bakayım?
Bilmem, nerede ki?
Kızım bana ne soruyorsun, ben nereden bileyim? Nerede karnen söylesene.
Anne, Seyde ya Seyde. Mert abi benim karnem nerede?
Ben ne bileyim Pelinsu.
Pelinsu'nun karnesi nerede hemen söyleyin. Burada bakmış burada. Pelinsu'nun karnesi burada.
Yaşasın! Ezgi, tam zamanında Geldi.
Ezgi yavrum ya, Pelinsu'nun karnesinin sende ne işi var? Bakmış Pelinsu karnesini bende unutmuş ya. İyi bak karneyi. Hepsi peki, hepsi 5. Vay vay vay. Benim kızıma bak sen ya, ben doğurdum. Aferin Pelinsu'ma.
Bana da aferin değil mi Makbule teyze? Çünkü benim notlarım da çok iyi.
Evet sana da aferin ama Pelinsucuğumun notları hepinizden daha iyi. En çok ona aferin.
Ama ben takdir aldım ve Pelinsu'nun notları.
Sakın bir şey söyleme Egecan.
Pelinsucuğum, en iyi notlar senin olduğu için bu tatlı ördeği sana aldım.
Anne bu çok güzel. Teşekkür ederim.
Ama onu Pelinsu hak etmiyor. Ben hak ediyorum değil mi? Bir şey mi dedin Egecan?
Demedi demedi. Hadi hep birlikte havuza gidiyoruz. En son gelen gerizekalı.
Birim birim birim.
Ben de ikinci oldum. Peki ya ben kaçıncı oldum?
Sonuncu oldun Egecan Bey.
Yani sen geri zekalısın Egecan. <laughs>
<laughs> Ya değilim. Gülmeyin.
Lan Egecan her şeye mızmızlanıp durma oğlum. Neyse köpek balığı geliyor.
O zaman ben de atlıyorum.
Ay aşkolar ben de atlıyorum o zaman. Allah!
Ben de ördeğimi yüzdüreceğim. Yüz ördeğim yüz yüz.
O ördeği bana ver Pelinsu. Biraz da ben yüzdüreyim.
Yo, bu benim ördeğim.
Hayır benim ördeğim. Onu ben hak ettim. Notlarım çok yüksekti.
Hayır, annem bana verdi bir kere. O yüzden benim ördeğim.
Ama benim notlarım senden daha iyi. Onu ben hak ettim.
Vermeyeceğim işte, vermeyeceğim.
Ya vereceksin, vereceksin.
Yo, vermeyeceğim. Al sana.
<gasps> Ne yaptın sen?
<laughs> Arkadaşlar bakın Egecan nasıl havuza attım. <laughs>
<laughs> Sen gününü görürsün Pelinsu.
<laughs>
Göreceksin sen.
Egecan aşkım dur, nereye gidiyorsun ya? Oğlum boş verin Egecan'ı. Allah!
Makbule teyze, Makbule teyze.
Yine ne oldu yavrum?
Pelinsu'nun karnesi var ya, o karne sahte.
Ne diyorsun sen evladım, ne sahtesi?
Sürekli tung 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 sahur oynadığı için sabah uyanamadı ve sınava gelemedi.
Vay!
Sınava gelemediği için de sınıfta kaldı.
Vış! Ama karnesindeki tüm notlar pek iyi.
Hayır, eski sahtekar hazırladı Makbule teyze. Onlar kandırıyor seni.
Vay! Egecan ne diyorsun sen?
O Pelinsu cadısı o ördeği hak etmiyor. O ördeği ben hak ediyorum.
Sen merak etme yavrum. Ben şimdi onlara gününü gösteririm.
Yuh Mert abi, Ezgi ne yapıyorsunuz ya?
Hadi Mert fırlat beni. Allah!
Oha aşkım, uçtun resmen ya.
Oha, nasıl yaptın ya? Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de.
Şimdi bakın daha iyisini yapacağım. Uçur beni Mert Sarı Allah. Oha aşkım, bu sefer ultra uçtun yani.
Bulutlara dokundu resmen.
Oğlum yüzmek çok güzel bir şey lan.
Arkadaşlar bir arkadaşımız yorumlarda nefes tutma yarışı yapın demiş. Onu kırmayıp yapalım.
Oğlum arkadaşımızı mı kıracağız? Tamam ben yapıyorum. Doluyorum Allah. Neredeler Egecan, göster bakalım.
Şuradalar Makbule teyze, şuradalar. Ha? Allah Allah, bunlar nereye gitti ya?
Neredeler yavrum, ben kimseyi göremiyorum.
Daha demin hepsi buradaydı Makbule teyze. Nereye kayboldular ki bunlar birden?
Ay ben daha fazla nefesimi tutamayacağım. Ha? Makbule teyze?
Ezgi çıkmış, ben kazandım. Ha? Anne?
Anne, senin burada ne işin var?
Pelinsu, annene her şeyi anlattım.
Ne yaptın?
Ne yapacaktın, anandan saklayacak mıydın? Şimdi derhal hepiniz o sudan çıkıyorsunuz, eve gidip ders çalışıyorsunuz.
Ama anne.
Aması falan yok. Yürüyün derhal eve. Bari ben kalayım Makbule teyze, ben havuzu çok seviyorum ya. Sus kız sus. Seninle de görüşeceğiz. İyi Makbule teyze ya, çıkıyorum tamam ama bari yüzerek geleyim.
Mutlu musun Egecan? Senin yüzünden ders çalışacağım.
Evet, biz hep birlikte eğlenebilirdik. Ne yapayım? O zaman Pelinsu ödeğimi verseydi bana.
O senin ördeğin değil, benim ördeğim.
Hayır, bunu ben hak ettim.
Lan var ya, biraz daha kavga ederseniz ikinizin kafasına birbirini sürterek kıvılcım çıkartacağım he. Çıkarır vallahi aşkım.
Ezgi çok haklı. Bizim hepimizin bu durumdan nasıl kurtulacağımızı düşünmemiz lazım.
Lan yine camdan kaçsak ya.
Olmaz. Annem camlara kilit taktırdı.
Of aşkolar ya. Ne yapacağız? Ben bu yaz tatilini evde geçirmek istemiyorum.
Buldum buldum. Öğretmeni arayıp yalvaralım. Belki sınıfı geçirir.
Evet, Pelinsu hem bence çok iyi bir öğrenci. Sınıfta kalması çok yanlış.
İyi o zaman arıyorum.
Efendim Pelin Sucuğum?
Öğretmenim çok üzgünüm. Yemin ederim bir daha hiç geç kalmayacağım. Lütfen bana sınıfı getirin. Lütfen, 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 lütfen.
İyi de yavrum sen sınıfı geçtin.
Ama öğretmenim siz bana sınıfta kaldın dediniz ya. Hatta karne vermediniz bana, benim karnem yok.
Yavrum ben onu ders al diye söyledim. Hatta sınıftan çıkarken Egecan'a durumu açıkladım. Karneni de verdim. Yoksa Egecan sana söylemedi mi?
Yo, Egecan bana hiçbir şey söylemedi.
Aa,
İyi tatiller çocuklar. Yaz tatilinde bol bol kitap okumayı unutmayın.
Oley! Yaz tatili başladı. Mert abi durun. Beni de bekleyin. Tung çantamı alıp geliyorum hemen.
Egecan sen dur bakalım evladım, sana bir şey söyleyeceğim.
Evet öğretmenim, dinliyorum.
Pelin Su'ya ufak bir ceza vermek istedim. Sen arkadaşına sınıfı geçtiğini söylersin, şu karnesini de veriverirsin evladım.
Tamam öğretmenim, tamam. İyi hadi görüşürüz, iyi tatiller. Evet doğru. Öğretmen bana öyle bir şey söylemişti.
Egecan!
Oğlum sabahtan beri boşuna mı uğraşıyoruz lan bu işlerle?
Anne, anne, buraya gel hemen anne.
Ne oldu kız, ne oldu?
Pelinsu sınıfta kalmamış. Üstüne üstelik takdir almış. Öğretmen de bize ufacık bir şaka yapmış.
Ne? Esra mı diyorsun kız?
Evet Makbule teyze. Öğretmen bana öyle bir şey söylemişti. Ama ben unutmuşum.
Vay, aferin benim akıllı kızıma. O zaman ne duruyorsunuz? Havuza gitsenize.
Yaşasın! Yüzme zamanı.
O zaman son gelen gerizekalı.
Bu sefer ben birinci olacağım. Allah!
Arkadaşlar biz şimdi havuza gidiyoruz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu yıl karneleriniz nasıl geldi? Yorumlara yazın. Hepsini tek tek okuyacağım valla. Sizleri çok seviyorum. Ekrandaki iki videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.